Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle K sesinin nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Şimdi sizlerle büyük K sesinin nasıl yazıldığına bakalım. Büyük K sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığını dikkatle izleyelim. Büyük K sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada büyük K sesini yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle küçük K sesinin nasıl yazıldığına bakalım. K sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığını dikkatle izleyelim. Küçük K sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada küçük K sesini yazabilirsiniz. Bugün sizlerle büyük K sesinin ve küçük K sesinin yazılışını öğrendik. Hoşça kalın.